Selamlar herkese. Bugün sizlere çok hoşuma giden ve aslında çöpleri neden kullanmayı bilmiyoruz sorununun da cevabı olan bir öyküyü paylaşmak istedim. Kısacık vaktinizi alacağım ama aklınızın bir köşesinde kalmasını istediğim çok güzel bir hikaye bu. Şimdi efendim, adamın biri. Adı Michel Serres. Çok eski bir filozof ve maalesef 1930'larda doğmuş, 2019'da bu dünyadan göçmüş gitmiş bir filozof. Ben kendisinin kitaplarını, Türkçe'ye çevrilmiş kitaplarını da biliyorum ama hiçbirini şimdiye kadar deneyimlememiştim. İsmini biliyordum, Michel Serres, ama bu kadar hoş yaklaşımla bir felsefeyi bana güncel hayata uyarlayabileceğini hiç düşünmemiştim. Ben de zaten yeni öğrendim hikayeyi. Diyor ki Michel Serres, eğer senin bir ekmeğin, benimse bir euron varsa, ben euromla senin ekmeğini satın alırsam, bu alışverişin sonunda senin bir euron olur, bende ise bir ekmek olur diyor. Bu mükemmel bir denge gibi görünüyor değil mi? Başlangıçta A'nın bir eurosu, B'nin ise bir ekmeği vardır. Sonra A ekmeğe, B ise euroya sahip olur. Bu adil bir alışveriştir ama tamamen maddidir. Şimdi hayal et ki sen Verlaine'in bir şiirini biliyorsun ya da Pisagor'un teoremini ama ben bunların hiçbirini bilmiyorum. Eğer bana bunları öğretirsen bu alışverişin sonunda ben şiiri ve teoremi öğrenmiş olurum ama sen onları hala bilmeye devam etmiş olursun. Bu durumda yalnızca bir denge değil, gerçek bir büyüme söz konusudur. İlk örnekte ticari bir alışveriş yaptık. İkinci örnekte ise bir bilgiyi paylaştık. Maddi mallar tükenirken kültür sınırsız şekilde yayılır diyor Michel Serres, Fransız filozof. Ve ben bu anlattığı konuyu maalesef bizdeki çöp kullanım konusuna uyarlamak zorundayım. Neden diyeceksiniz? Uzun süredir hastanelere gidip geliyorum, siz de biliyorsunuz. En son bir alışveriş merkezinden çıkarken birkaç çöp kovasının içine eğilip baktım.
Son olarak da buraya bir yere koyarım, şöyle tutayım ekranı. Şurada size videoyu gösteririm konuşurken. Bir büyük market zincirinin çıkış kapısında bulunan her biri ayrı çöp, ayrı atık için ayrılmış çöpleri içine baktım. Hiçbirimiz cam denilen yere cam atmamışız. Teneke denilen yere teneke atmamışız. Kağıt dediğimiz yere kağıtları atmamışız. Organik atık dediğimiz yerlere de götürüp çocuğun mesela kırılmış oyuncağını falan atmışız. Halbuki tertemiz ayrı renklerde bu çöpler her biri sizin ayrı bir özenle toplanması için sadece bir gram okuyarak katkıda bulunabileceğiniz bir hizmet ve insanlar eline geleni orada bulduğu en yakın çöpün içerisine atarak aslında çöpün de dönüştürülmesine engel oluyorlar. Bu korkunç bir şey. Yani kural tanımazlık, konulan işte şartlara uymamakta direnmek. Tıpkı yıllar önce benim bir sokakta Bağdat Caddesi'ne giderken sol sinyalimi verdim. Sokak zaten tek yön diyor. Daldım. 100 metre gitmemiştim ki karşıma bir BMW bir arabada bir hanımefendi çıktı. Çok da şık giyinmiş bu hikaye gibi. Kadına dedim ki burası tek yön, geri gidin. Gitmeyeceğim, sen geri git dedi. Dedim ki ben geri geri niye gideyim? Bağdat Caddesi'ne geri geri nasıl çıkılır? Üstelik yol benim. Gitmiyorum dedi. Hanımefendi ilerler misiniz lütfen diyorum, sahile çıkmam lazım. Gitmeyeceğim dedi. Ve herhalde bir 40 dakika falan biz o arabanın içinde, ben arabanın içinde birbirimize bakarak oturduk. Ve sonunda ne oldu tahmin edin. Ben geri geri giderek arabanın arkasıyla bir arabanın, bir apartmanın garajının girişine sırtımı verdim de hanımefendi hazretleri çekip gitti. Bakın, kural eğer kollayan kimse yoksa, eğer kırılabilir bir kuralsa sizin yaşam etiğiniz ya da ahlakınız eksik demektir. Yani girilmez denilen bir yola eğer sağa baktım sola baktım polis yoksa, kollayacak kimse yoksa ve karşıdan da kimse gelmiyorsa girmeyi hak görüyorsanız işte o zaman birileri de sizin paranızı alıp sizin haberiniz olmadan kullanmayı hak görür kendine. Kural tanımazlık toplumda mafya tarzı anlaşmayı yerleştirir. Kural tanımazlık birbirimizin hakkını yediğimiz için kültürel ilerlemenin de önünü keser, toplumsal saygının da önünü keser. Ve şuraya koyduğum o çöp tenekelerinden inanın her yerde aynı. Bütün ayrıştırılması gereken çöpler boşu boşuna ayrı çöpler konuluyor. Hepsi maalesef Eline gelenin eline istediği yere attığı bir çöp kutusu haline dönüşüyor. Bunu niye anlattım? İçimi dökmek için. Yemek yaparken beni dinleyen hanımların olduğunu biliyorum. Benim gibi düşünmeyenlerin olduğunu da biliyorum. Hatta bazılarının troll kafa, makarna kafa diyorum ben onları. Artık kim üstüne alınırsa. Bazılarının bu benim serzenişimden bana hakaret çıkarabileceklerini de biliyorum. İşte bu da yine kültür sınırsız şekilde yayılır diyen Michel Serres'in biraz önceki örneğinde olduğu gibi kendini bilgi değiş tokuşuna kapatmış insanlar ve bunlarla aynı yaşamı sürüklemek gerçekten çok zor. Anlatacaklarım bundan ibaretti. Güzel bir hikaye görünce dedim şu çöplerin videosunu da koyayım şuraya paylaşayım. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani kural tanımamazlık konusunda bu kadar dayılanıyor olmak insanı cehaletini mi, küstahlığını mı, daha üstün olduğunu mu, neyi gösteriyor diğerlerine? Yani ben uymuyorum kurallarına diyerek aslında kendine ve topluma ne anlatmak istiyorlar? Fikrinizi bana yazar mısınız lütfen? Belki ben yanlış düşünüyor veyahut da ben toplumdan yapabileceklerinden fazlasını talep ediyor da olabilirim. Çok üzülüyorum ülkem için. Bu kural tanımazlık konusunda da çok tedirgin oluyorum. Çünkü imam bir şey yaparsa cemaat bir şey yapara doğru gidiyor her şey. Güzel günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.